Yerken çıkıyorum zaten.
Bu hafta Sofya Gençliği'nin Yemekteyiz programındayız. Bakalım ünlü aşçı Necmi Yallı bu hafta Yemekteyiz'e neler yapıyor? Necmi Bey.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız?
Çok şükür biz iyiyiz. Bu haftaki programımızda bakalım bize ne sunacaksınız?
Valla bu hafta Türk mutfağına uygun şekillerde öncelikle bir ayran, bu pek olmazsa olmaz. Ondan sonrasında onun haricinde şakşukamız var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Tuz alabilir miyim kardeşim?
Ondan sonrasında buyurun. Buyurun Güray Bey. Humus var. Bu da çok güzel nohutla yapılan bir yemektir. Acılı ezmemiz var. İşte tabaklarımız var. Perde Severler Derneği, daha doğrusu Masa Örtüsü Severler Derneği ile beraber böyle kendi restoranımızda bir ağırlayalım dedik onları. Bakalım inşallah güzel bir şekilde lezzetini beğenecekler arkadaşlar.
Peki Necmi Bey, ezeli rakibiniz İzzet Bey'le bu akşam da bir tartışma yaşayacak mısınız?
Valla sanmıyorum, olmaz sanırım ya. Yani İzzet kardeşim de artık bu kadar güzelliğin arkasından, bu sofra düzeninin arkasından muhakkak ki beğeneceğine inanıyorum yani.
Çok sağ olun Necmi Bey. Peki arkadaşlarımızı tanışalım.
Arkadaşlarımı tanıtayım.
Oo Bahadır Bey, kendinizi biraz tanıtır mısınız?
<laughs> Ben Bahadır. Burada yeniyim. Necmi abinin yemeklerini ilgiyle takip ediyoruz.
Evet.
Peki yanınızdaki beyefendi. Oo Gürel Bey, bu hafta da aynı şıklıktasınız.
Her zamanki halim.
Sizi biraz tanısak.
Ben Necmi'yi görmeye geldim. Burada zeytinlerini yiyeceğim. Şu an zeytinleri kesiyorum. Masa örtüsünü çok seviyorum. Hayatımdaki en büyük zevk masa örtüsü. Sarıldım kendisine. Üzerimdeki de eski masa örtümden yaptım.
Aa, çok hoş, çok güzel. Bakalım yanımızdaki güzel bayan kim? Oo Ece Hanım. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ben konuk olarak geldim, izliyorum. Beyler buradalar. Onları izliyorum bu şekilde.
Teşekkürler Ece Hanım. Bakalım İzzet Bey'in bu konu hakkındaki görüşleri ne olacak?
Oo İzzet Bey, acaba bu hafta Necmi Bey'in mutfağına konuk oldunuz. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Vallahi kardeşim iyi hissediyoruz, güzel hissediyoruz. Ortam şahane, atmosfer on numara. Hani arkadaşlarla geldik, oturduk, sağ olsun Necmi Bey bu hafta bizi böyle bir organizasyona davet etti.
Senin mi acaba?
Bakacağız, göreceğiz. Hani bizim oralardan da bazı esintiler yok değil. Ben yine Adana kebabımı söyledim. Humusumuz var yine Hatay yöresinden bizim oralara gelmiş bir şey.
Sana sormayı sorayım.
Ama dediğim gibi hani bakacağız, göreceğiz. Tam emin değilim. Yani Necmi Bey'i seviyorum hani güzel kardeşim. Hani yemeklerini sevdik diyelim hani ayıp olmasın. <laughs> Ama şöyle bir durum var işte hani bu akşam onun konuğuyuz, onun davetlisiyiz. Adana kebabımıza tadına bakacağız. Onun referansıyla işte yorumumuz artık ne olursa kardeşim.
Peki İzzet Bey, siz her zaman için Adana kebabı çok güzel yaptığınızı söylüyordunuz. Bu hafta peki bunu yapan Necmi Bey'e nasıl yorumlarınız olacak?
Şimdi kardeşim Necmi Bey hani O da Türkiye'nin güzel bir şehrinden, Burdur'dan, hani Burdur kebabını çok iyi yaptığına inanıyorum. Fakat hani Adana kebap konusunda pek iyimser değil. Hani göreceğiz. Hani bakacağız mevzuya.
Siz peki İzzet Bey neler kullanıyorsunuz Adana kebap yaparken?
Şimdi kardeşim orijinal Adana kebabının içinde çok öyle baharat, domates o tarz bir şeyler olmaz yani. Kıymasını yaparsın, ortama sunarsın işte. İçinde biraz belki biberi olur. O da hafif acı katsın diye. Onun dışında yanındaki çeşnileriyle güzel bir atmosfer yaratılabilir hani Adana kebap konusunda diye düşünüyorum.
Peki İzzet Bey'in yorumlarını dinledikten sonra sofranın güzelliğine döneceğiz. Lahmacunlu Adanalarımız da geldi. Vallahi kendi ellerimizle.
Ellerine sağlık kardeşim.
Şöyle Adana'yı koyayım. Lahmacunu da seninle paylaşacağım İzzet Bey kardeşim.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Eyvallah.
Kendi Adana'mızı da şöyle hemen şu arkadan alalım. Yaklaş kameraman kardeşim. Şimdi İzzet Beyciğim, siz Adanalı olduğunuz için nasıl yaparsınız bilmiyorum ama şimdi biz bu kıymanın içerisine kuyruk yağı, kuzu eti, dana eti, bunların kıymasını bir güzel çıkartıyoruz. İki defa çekiyoruz. Ondan sonrasında bir tane kesilmiş söğüş domatesin haşlaması, biber haşlaması. Bir de bizim yöremize özgü. Gel kardeşim. Bulgur pilavımız. Şu gördüğüm bulgurların hepsini ben kendi ellerimle kendim topladım samandan başağımdan ayırarak. Öyle söyleyeyim sana. Ondan sonracığıma bir tane mor lahana garnitür olarak havuç, yanına da soğan koyuyoruz. Bunun yanında ayran olmazsa olmazsa zaten. Etin içerisine baharatlar olarak pul biber giriyor kardeşim. Maydanoz giriyor bunun içerisine. Nane bile katabilirsin çok az tat versin diye. Kimyon olmazsa olmazı, kekik olmazsa olmazı. Bunların içerisine koyuyorsun. Bunları bir güzel yoğuruyorsun. Şişlerin olur. Uzun şuna benzer. Şişin içerisine dolarsın böyle. Avucun içerisine bir top paket alır dolarsın bunun içerisine. Bizim orada yapışımız o şekilde. Doladıktan sonrasında da bunu bir güzel ızgarada kan içerisinde, eti suyu içerisinde kalmak kaydıyla çevirirsin ters düz.
Anladım.
Ondan sonrasında pidenin arasında çıkartır koyarsın şeyin içerisine.
Bir bakacağız hani göreceğiz. Ben bir deniyorum şu anda hani.
İnşallah beğenirsin.
Bir deniyorum.
Bakalım. Bir alalım bakalım nasıl şey yapacak.
Hani Bismillah deyip başlayalım.
Başlayalım.
Yani işte eline sağlık kardeşim.
Nasıl?
Emek harcamışsın hani.
Beğenmedin mi?
Yo ben emekten emek harcamışsın. Emeğe saygımız her zaman sonsuz.
Beğenmedin yani. Emek harcamışsın dediğine göre.
Kardeşim şimdi öyle demeyeyim de hani bir daha bakayım da yani kimsenin günahını almaya gerek yok çünkü bir daha bakacağım ben.
Beğendiniz gibime geliyor az bir şey sanki.
Kardeşim hani emek harcamışsın yani şey yapmışsın hani İnşallah yolun açık olsun ne diyeyim hani.
Teşekkür ederim.
Sonuçta biz de bunun menbaasından geldiğimiz için hani çok pozitif yorum da yapamıyoruz ama Hani hayırlısı yani hani.
Çok sağ olun. Evet, ben de o yüzden çekinmiştim zaten.
Sonuçta emek harcamışsın. Emekçiye her zaman saygım var. Her zaman saygım var.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hani gönlünden kopanı getirmişsin tabii.
Çok sağ olsun. Şu kendi elimde çörek otumla yaptığım, kendi ellerimle yaptığım şu lavaşı da yanında sana hani böyle arasına koyarsın ekmeğini istersen diye.
Hı hı. Eyvallah kardeşim ya. Lavaş yeriz o zaman. Hani kebaptan çok şey yapamadık ama bir lavaş yiyelim o zaman. Hani karnımız doysun maksat.
İyi peki. Peki madem kendiniz bilirsiniz.
Eyvallah kardeşim yani onu öyle yaparız.
Peki o zaman o şekilde yapalım. Siz nasıl memnunsunuz Ece Hanım şeyinizden, yemeğinizden?
Ben çok memnunum. Her şey için çok teşekkürler Necmi Bey.
Rica ederim. Göbek salatası da sizin için. Peki siz nasıl acaba beğenecek misiniz Adana'yı? Bir tadına baktınız mı?
Ben yerim efendim yani. Bizde yemede sıkıntı olmaz.
Afiyet olsun.
İçinde et var değil mi bunun?
Evet, et var. Et olmazsa olması zaten onun içerisinde. Bulgurla da yapıyorlar çiğ köfte gibi ama genelde et koyuyorlar tabii içerisine.
Adana kebap etten yapılır zaten.
Jamaika'da bunun içerisine bambu kamışı konduğunu gördüm.
Hayır, Adana kebap et. Adana kebap etten yapılır kardeş zaten hani.
Ama Adana'nın Jamaika usulü var.
Jamaika'yı karıştırmayacaksın. Adana kebap etten yapılır.
Pardon abi.
İyi olmuş kötü olmuş saygı duyacaksın ona.
Bambu kamışından yapıldığını ilk defa sizden duyuyorum. Bambu kamışına geçiriliyor olabilir mi acaba o şeyin içerisine?
Kardeş bize çok kamış var. Adana kebap hani bir dakika şimdi hani bir dakika şimdi bak burada bana şey yapamazsın.
Efendim şimdi yani İzzet Bey, kardeşim. Neyse. Afiyet olsun.
Eyvallah kardeşim emekçisin.
Yani
Hani biz de yöremizi tanıtıyoruz şurada.
afiyet olsun.
Jamaika Mamaika ye kardeşim yemeğini. Ye.
Peki abi.
Sen de ye kız. Ye. Hani o pideni alacağım.
Size yiyin buyurun İzzet Bey lütfen.
Eyvallah tamam.
Yemeyecekseniz telef olmasın. Arkadaşlara falan ikram edebilirsiniz eğer istiyorsanız.
Ya sonra şey yapalım.
Anladım.
Necmi herhalde gelmez. Uzun mu sürer işi? Uzun mu sürer?
Bence sürer, bence uzun sürer.
Hani rakip makip güzel de yapmış şu an.
Oo İzzet Bey. Adana'yı yerken yakaladık. Acaba beğendiniz mi bu akşamki yemekleri?
Şimdi kardeşim hani sözümün arkasındayım. Hani ben söyleyeceğimi söyledim de. Hani sonuçta nimet. Hani araya da gitmesin.
Atılmasın diyorsunuz yani, öyle mi?
Hani atılmasın diye öyle yedik tabii. Hani öyle yani.
Neyse, size afiyet olsun diyor.
Eyvallah kardeşim eyvallah.
Bir Yemekteyiz programında daha görüşmek üzere. Hoşça kal diliyoruz.
Hayır. Hayır gelip çekmesinin anlamı ne abi?